Pirimiz, sultanımız, Hünkâr Hacı Bektaş Veli.
Merhaba canlar. Bugün çok değerli, dünya tarafından da bilinen bir kişi, bir şöhret bize bir soru sormuş. Sayın Cristiano Ronaldo demiş ki, Kürt Aleviler var mı? <laughs> İşin şakası bir tarafa, Cristiano Ronaldo'yu seven bir arkadaşımız internet ismiyle bize bir soru sormuş. Kürt Aleviler var mı diye. Cevap vermeden önce de şunu söyleyelim. Bazı kavramları baştan söyleyelim ki net otursun bir. İkincisi, bununla ilgili net ve kesin bilgiler vermekle beraber kısa cevaplar vereceğim için birçok kişi muhtemelen beni yanlış anlayacak. Konuyu farklı yerlere çekecek ama ben böyle olmasının daha sonra onların işine geleceği için, onlara faydalı olacağı için kısa cevap vereceğim. Onu da söyleyelim. Evvelce de şunu ifade edelim. Alevi doğulur, Alevi olunmaz. Yani Alevi ise, Alevilikten bahsediyorsak bu şu demektir kardeşim. Sen Alevi anne babadan doğdun. Bu bir. İkincisi, Alevilikle ilgili de şunu söyleyelim. Alevilik dediğimizde de dede mi, dede soyundan mı, yoksa talip mi, talip soyundan mı? Bunu da bilmek lazım. Bu da bizi çok farklı bir yerlere götürür. Onu da altını çizelim. Bu bilgiden sonra gelelim konumuza. Biz tarihte Alevi dediğimiz zaman onların kültürüne bakıyoruz, hayat tarzına bakıyoruz, dünyayı, evreni değerlendiriş tarzına bakıyoruz. Nasıl değerlendirmiş? Kürtlük dediğimizde de aynı şekilde tarihine bakıyoruz, kültürüne bakıyoruz, dünyayı algılayış şekillerine bakıyoruz. Bunu söyleyelim. İki, bugün Türklük denildiğinde ne oluyor? Genelde Sünniliğin Hanefi kısmı anlaşılıyor. Genelde çünkü o mezhep üzerine gidiyorlar. Kürtlük dediğimizde de Sünniliğin mezhebi üzerinden bir giriş var.
Şafi.
Bunu anlıyoruz. Alevilik dediğimizde ise mezhepçiliği kabul etmeyen, dinin yanlışa da yol diyen kişileri görüyoruz. Şimdi dostlar, bunları söyledikten sonra şunu söyleyelim. Tarih boyunca siz Türk kültürü, Türk adetleri, Türk dini, Türk sanatı vesaire dediğinizde sizin karşınıza net bir şekilde Aleviler çıkar. Bugün Türklük diye neyi anıyorsanız karşınıza aslında Aleviler çıkar. Bunu net ifade edelim. Tarihte de bugün de Alevilerin bütün hayat tarzına Türklük denir. Son belki üç yüz dört yüz belki beş yüz yıldan itibaren ise bu birbirinden ayrılarak sadece Türklük veya Sünnilik denilmiş bir kısmına, bir kısmına ise Alevilik, Kızılbaşlık denmiş. Bunun da altını çizelim. Şimdi dönelim Kürt olayına. Şimdi bazı gruplar Türk ve Kürt'ü ayırıyorlar. Farklı bir ırkmış gibi algılıyorlar. Farklı bir milletmiş gibi algılıyorlar. Hatta Avrupa'da bazı bununla ilgili araştırmalar yapıldı. Denildi ki kardeşim biz Etrükslerle Kürtlerin D N A'larını biz karşılaştırdık. Baktık nedir diye. Yanlış hatırlamıyorsam yüzde doksan yedi oranında Kürtlerle Etrükslerin aynı olduğunu saptandı. Sonra dediler ki kardeşim bak burada da görüldüğü gibi Kürtler Türk değildir. Şimdi dönelim yeni çalışmalara bakalım. Yeni çalışmalar da bize şunu gösterdi arkadaşlar. Etrüksler Türkmüş. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra bizim söyleyeceğimiz tek bir şey var. Buyurun siz düşünün. Kürt müdür, Türk müdür, Alevi midir, Sünni midir, nedir bunlar? Siz düşünün. Benim kendi kişisel yorumuma gelince de net bir şekilde ifade ediyorum arkadaşım.
Bugün de dün de Güruh-u Naci ya Serçeşme üzerine geliyorsa bir kişi bu yolu gidiyorsa evet o Alevidir. Sadece Alevidir. Bu kadar net. Sen ona bir millet anlamında bir isim vereceksen de verebileceğin isim yakınlık itibariyle, mevcutluk itibariyle sadece Türklük olabilir. Başka bir isim veremez. Ama bu kişinin bir tanesi annesi Kürttür veya babası Kürttür fark etmez. Millet olarak, kültür olarak çok da güzel bir şekilde Kürt kültürünün içinde harmanlanan birisi olarak Kürt olarak hissediyordur. Ama dini yönelim, inanış olarak da kendini Aleviliğe daha yakın ifade ediyordur. Ve diyordur ki ben Kürt Alevisiyim diyebilirsin kardeşim. Kimse sana niye böyle bir şey diyorsun, niye bunu tanımlıyorsun diyemez. Ama dönelim başa, net bir ifade şudur. Aleviliğin yaptığı ifade şudur. Alevi doğulur. Net. O yüzden kişiler kendi farklı etnik ve dini sahiplikleri içerisinden Kürtlüğü ve Aleviliği seçebilir. Tam tersi Sünniliği veya Türklüğü seçebilir. Bu kişiye kalmış bir şeydir ama tarihsel olarak baktığımızda bir topluluğun, ciddi bir insan grubunun ne olduğunu ifade için konuşacaksak, evet o zaman söyleyeceğimiz şey Alevilik bir milletle ilişkilendirilecekse Türklükten başka bir millet karşımıza çıkamaz. Gerisi size kalmış arkadaşlar. Tekrar görüşene değin kendinize iyi bakın. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayınız.
Ne şeytan tanırım ne de perici, konuşan insanım görsünler beni.